Merhaba arkadaşlar, ben Altan, daha doğrusu Magic Football kanalına hoş geldiniz arkadaşlar, ben Altan. <clears throat> Evet, e, konuşacağım konu yüzde yüz bellidir. Neden video gelmiyor? Neden video gelmiyor anlatayım. Benim sınavlarım var artık. Mart'ın ortasına geliyoruz. Sınavlar başlıyor ve dışarı çıkım azaldı. Neden azaldı ben bilmiyorum. Artık çıkmıyoruz. Ee, ama şunu bekleyin. Aa, videolar bitti ya da kanal kapandı değil. Evet arkadaşlar, yaz geliyor artık. Havalar ısınıyor. Havalar ısınınca daha çok insan dışarı çıkmak istiyor ve futbol size bir haberim daha var. Ee, izlemediyseniz Kaleci Altan'ı eğitiyoruz videosunu. Bu Kaleci Altan'ı eğitiyoruz'un birinci bölümüne, daha doğrusu iki bölüm yok da bir bölüm var. Onu izleyebilirsiniz. Ben kaleciyim. Eldiven alacağım. Ee, hem onun açılımını hem testini yapacağız ve hem Kaleci Altan'ı eğitiyoruz iki olacak. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Magic Football ailesi olarak görüşürüz.